Süper Bulmaca'dan Süper Yılbaşı. Ekranların güler yüzü yarışması Süper Bulmaca, iki bin on beşin son bölümünde de yine çok renkli, yine çok eğlenceli.
Sevgili seyirciler, Süper Bulmaca Yılbaşı özel programı başlıyor.
iki bin on beşe girerken yarışmacı koltuğuna oturan Yıldız Tilbe, bu yılbaşında da hem bulmaca çözmeye hem de şarkılarıyla mest etmeye geliyor.
Cız yanarsın, bak kanarsın, aldanırsın, aldırmam.
Yılbaşı eğlencesi ve bulmaca keyfi bir arada.
Bin derde de.
Yıldız Hanım'dan asist gelirse bir sıkıntı olmaz yani.
Zor geliyor. Aşk olsun ya.
Birbirinden başarılı yarışmacıların yılbaşı eğlencesine siz de ailece davetlisiniz.
Mutlu, somut, armut.
Doğru mudur? Tebrikler.
Alper Ateş'le Süper Bulmaca Yılbaşı Özel bu akşam saat on dokuz kırk beşte Bloomberg H T'de.